Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? UEFA Euro 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası elemeleri H grubundaki Türkiye ile Fransa milli takımları Konya'da 8 Haziran 2019 tarihinde karşı karşıya geldi. Türkiye saatiyle 21.45'te başlayan maç Türkiye'nin 2-0'lık galibiyetiyle sona erdi. Ne maçtı be. Türkiye'yi galibiyeti taşıyan goller 30. dakikada Kaan Ayhan ve 40. dakikada Cengiz Ünder'den geldi. Buna göre artı 9. saat dilimini kullanan Japonya'da bu maçı canlı yayında izleyen bir Türk iş insanının Kaan Ayhan'ın golünü izlediği andaki tarih ve Japonya'nın ulusal saati aşağıdaki hangisinde doğru olarak verilmiştir? Önce şu Japonya'yı bir çizelim. Tokyo'nun olduğu yeri. Japonya kaçıncı saat dilimini kullanıyormuş o tarihte? Artı 9'u. Peki Türkiye yıl boyunca hangi saati kullanıyor? Tabii ki 45 derece doğuda olan artı 3'ü kullanıyor. Bunu soruda vermedik ama bunu bilmenizi istiyoruz. Türkiye'de yıl boyunca artı 3. saat dilimini ortak saat olarak kullanıyoruz. Peki şimdi önce bakalım arada ne kadar saat farkı var? 6 saat fark var. Peki Japonya daha doğuda olduğu için Japonya'da saat ne olacak? 6 saat ileri olacak. Şimdi bakalım maç ne zaman oynandı? 8 Haziran 21.45'te maçın başlangıç düdüğü çaldı. Peki biz neyi sormuşuz? Kaan Ayhan'ın golünü sormuşuz. Kaan Ayhan golü ne zaman attı? 30. dakikada. Hemen 30'u ekledim. Ne oldu? 22.15 oldu. Yani biz Türkiye'de 8 Haziran 22.15'te Kaan Ayhan'ın golüne sevindik. Ama biz ne istiyoruz? Tokyo'da olan, Japonya'da olan iş insanının ne zaman sevindiğini soruyoruz. O zaman Türkiye'de saat buysa Japonya'da ne olacak? 6 saat ileri olacak. Hemen üzerine 6 saate eklediğimde ne olacak? 28.15 olacak. Tabii 28.15 diye bir saat yok. Ne oldu? 04.15 oldu. Tabii ki günde 8 Haziran'dan 9 Haziran'a döndü. O zaman ne yapıyoruz? 9 Haziran 04.15, yani C seçeneği doğru cevabımız oluyor. Bu tarz soruların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.